Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Fransız askısı denince akla kırçıllı ince ipler gelir. Bu iplerin içi polyester, dışı ise silikon kaplıdır. Bu silikon kaplamalarda küçük küçük tırtıklar vardır. otuz santim ile elli santim arasında değişken ipler kullanılır. Yüzün kalınlığına göre ya da inceliğine göre kullanılan ip modeli değişmekte. Yüzün inceliğine, kalınlığına ya da volümüne göre kullanılan ipler değişmekte. Bu ipler kalın kırçıllı ya da ince kırçıllı olarak değişik modellerde bulunmakta. Kişinin tipine göre bu kararı e, uygulayan uzman hekimin e, vermesi gerekiyor. Peki Fransız askısı kimlere yapılır? Efendim, Fransız askısı kadın, erkek herkese yapılır. Yeter ki yüzünüzde sarkma olan bölgeler ya da kaşlarınızda düşme meydana gelmiş olsun. Peki Fransız askısına uygun olduğunuzu siz nasıl anlarsınız? Ee, bunun için de şu iki parmağınızı götürün kaşlarınıza, şöyle yukarıya doğru çekin. Gördüğünüz görüntü hoşunuza gidiyorsa kaşlarınız için ya fox eyes estetiği ya da badem göz için uygun adaysınız. Ancak yanak sarkmalarında bir elmacık kemiklerinize koyun parmaklarınızı, yukarı doğru kaldırın ve çenenizden de şöyle geriye doğru çekin. Bu gördüğünüz görüntü Fransız askısıyla elde edebileceğiniz bir görüntüdür. Etki süresi beş yıldır. Total yüz germe ameliyatına alternatiftir. Herhangi bir ameliyat iziniz olmaz, dikiş iziniz olmaz, narkoz almazsınız ve sonrasında iyileşme süresi çok kısadır. Yaklaşık üç gün kadar bir süre yüzünüze atel bir maske uygulanır, soğuk kompres yapılır ve bir hafta sonrasında gündelik yaşantınıza dönebilirsiniz. üç hafta sonra ise vesikalık fotoğraf çektirmek için tam da uygun zamandır. Kısaca özetleyecek olursak, Fransız askısıyla on yaşa kadar gençleşmek mümkün. Tabii son zamandaki yapılan Fransız askı uygulamalarının istatistikleri böyle söylüyor. Evet, hepiniz efendim genç kalın, sağlıklı kalın, e, hoşça kalın.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.